Bence yangınların çıkmasının tek sebebi sarhoşlar.
Çünkü biz bugün de burada şahit olduk orman yangınına.
Şu anda mecliste de geçirilmeye çalışılan maden yasası var.
Şimdi son günlerde hem Türkiye'de hem de Sultangazi'de birçok yangına tanıklık ettik. Bugün de yine bir gecekondunun yandığını gördük Sultangazi'de. Bu yangınlara dair ne düşünüyorsunuz? Sizce bu yangınlar bugün neden yaşanıyor?
Kimisi diyor kasti yapılıyor, kimisi diyor hani insanların duyarsızlığından oluyor diyor. Toplum olarak duyarlı olmamız lazım. Etrafı, doğayı korumamız lazım. Çünkü doğa bize her zaman için lazım.
Geçen yıl yaşanan 27 bin hektarlık yangın alanının 3'te 1'i enerji nakil hatlarından çıktığını söylüyorlar. Burada sizce bunun sebebi ne olabilir? Bu enerji nakil hatlarından yangının çıkması sebebi?
Vallahi dikkatsizlik ya da denetimsizlik olabilir diye düşünüyorum. Çünkü çok denetim olursa böyle şeyler olacağını sanmıyorum. Çünkü biz bugün de burada şahit olduk orman yangınına. Yani biz burada otururken tepemizden helikopterler geçti. Hiç hoş bir şey değil ama kasti yapılıyor ama doğanın şeyi olarak oluyor ama kasti yapıldığını düşünüyorum.
Bence yangınların çıkmasının tek sebebi sarhoşlar. Her tarafa şişeleri atarlarsa, boş şişeleri, izmaritler atarlarsa yangının en büyük çıkma sebebi odur.
İnsanların doğaya karşı duyarsız davrandığını düşünüyorum.
Evet, aynen öyle düşünüyorum.
Peki siz dikkat ediyor musunuz bu konuda?
Çok, en çok dikkat eden insan benim. Hayatta bütün çöplerimi toplarım her zaman oturduğum yerde. Kesinlikle izmarit atmam yere. Halkımızı duyarlılığa çağırıyorum.
Son süreçte çıkan yangınlar uzun süre söndürülemedi. Söndürülememesinin de belli başlı sebepleri var. Sizce bu sebepler nedir? Buradaki eksikliğin kaynağı nereden geliyor?
Su helikopterlerin az olması.
Sizce bu helikopterler neden az peki?
Devletimizin vermediğinden. Ya ben olsam mesela herkesten belli bir bütçe alırım onun için. Bir yardım alırım yani.
Şimdi bizim ülkede de aynı tepkiler var. Şu anda mecliste de geçirilmeye çalışılan bir maden yasası var. Buna tepkilerimiz vardır, olacaktır da. Bundan sonra da olacak. Sonuçta bizler ülkemizi seven insanlarız ve bu sevgimizi kendi kişisel çıkarlarımız için değil, ülkemizin çıkarları için ne gerekiyorsa onu yapmak gerekiyor. Geçmişteki biz hepimiz fakir fakir köylerden göç ettik, buralara geldik ama şimdi evimiz var, arabamız var, paramız var ama huzursuz. Açık ve net söyleyeyim. Bu neden? Neden? Çünkü çevremizdeki gördüklerimiz bizi her gün daha da şaşkına çeviriyor. Gelecekle ilgili sürekli endişeler içerisindeyiz. Yani bu noktada herkes artık şapkasını önüne koyup gelecek için bir takım adımlar atmak. Bu sorumluluk herkesin. Yani ya bana bugün değil artık bir bireysel hayattan çıkıp toplumsal yaşamı nasıl daha iyi analiz ederiz, nasıl daha iyi bir sunarız, doğamızı, suyumuzu, elektrik olsun, ne olursa olsun gelecek nesiller için iyi bir ülke bırakmak için herkes elinden gelen çabayı göstermelidir. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.